Rüzgar buraya geliyor. Kayra oğlum.
Evet. Bir tane o
Çok fazla.
praktikerde falan böyle Çin motorları var.
Bir alçak geçiş yapsana Coş.
Çin böyle vay, çok devirli.
Evet evet. Hı hı.
Misina var ucunda.
Dur, bir, bir sonraki dönüşte yapayım.
Onlar yetmez ama ya. Onun gücü yetmiyor.
on dört, on sekiz H Pro, on altı.
Sağdan döneceğim şimdi.
on sekiz var mı onlar? on sekiz beygir.
on sekiz değil de sekizli falan var.
Öyle mi?
Tabii on sekiz çok kuvvetli ya. Javar on sekiz.
Hı hı. Hı.
Yani ama sekiz falan var galiba. sekiz beygir, altı beygir. Yeter olur, yetebilir ya.
sekiz beygir belki. O motorlu harnet mi?
Allah düşüyorum bir yere.
Yok.
Coşku artık bizi şimdi burada <laughs> edelim.
Kamera şakası olsun. Sonra ondan sonra şeye gönderirsiniz onu.
Her yer kan. Bak böyle iyi. Böyle iyi de tehlikeli yani sonuçta.
Abi bu model güzel maşallah var ama nazar değmesin.
Şimdi herkes konuşuyor, çat diye düşermiş.
<laughs>
Ne kadar gidiyor bunun pili?
Bilmem ki on dakika on beş dakika çalışıyor.
Bayağı iyi gitmiş ya. Hala gidiyor. Performansında bir düşüş yok.
Değil mi?
Gerçi tam gazla uçsaydım çok daha çabuk biter de.
Coşku biraz yükseltip motorunu kapatsana yukarıda ne olacak?
Yemiyor abi, yemiyor.
Niye?
Şey yapamıyorum, kestiremiyorum. Altı mı üstü mü diye.
Pervanesiz mi uçuyorsun?
Yok canım, olur mu?
Allah kullanıp seni takip ediyorlar.
Kapattım şimdi.
Of bayağı süratli ama sen şey yaptın herhalde.
Kuş da bizimle uçuyor yalnız.
Pervane yok değil mi?
Evet ya.
Keşif uçağı o yanındaki uçan.
Coşku sen mi yaptın onu?
O
Ah!
Aha!
lüks atıyor be. Vay be.
Yaptın numaranı ha.
Ay, irtifamız yeterliydi.
<laughs> Tamam yeterli.
Bayağı da iyi uçuyor ya.
Abi bunu uçurması daha kolay da o yüzden. Biraz daha yükselelim.
Kendisi yapmış o.
Evet evet kendisi. İşte model şey balsa tahtalardan öyle hazır değil yani. Her şeyi kendimiz yapıyoruz.
Hadi bakalım sen de bitir de görelim.
Görecek miyiz bunu?
Takım olarak satıyorlar.
Hı hı, biliyorum.
Ağaç olarak satılır. <laughs> Ağaç olarak satılır.
<laughs> Tohum olarak büyütüyorsunuz abi.
Ben web sayfasında
Ha, tohum olarak mı satıyorlar?
<laughs> Tohumdan yetişiyor abi bunlar.
Hadi oğlum hadi.
tabii bir şey e, merak ve e, şey altı
Bir daha.
Vay vay.
Hayır yemez. Hızı yeterli değil.
Kuşa bak ha, inatla arkasında.
Evet, kuş onu takip ediyor.
Coşku bir sağ bir sol yapıp daha da hızlanabilirsin lütfen.
Abi kontrol edemiyorum ya, yemiyor yani, o problem o.
İyi fena değilsin ha.
Kuşa bak ya. İki tane oldu.
Anneleri mi zannettiler? Ne yaptılar onu?
Peşini takın.
Bilmiyorum ki, baksana peşinden uçuyor hayvan.
Bak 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 peşinden gidiyor. <laughs> Ay. Çok hoş. Düşüyor.
Buraya doğru insin yani.
Bak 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 Tayga iniyor, bak bak. Bak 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 bak. Ekinlere inecek şimdi, bak bak.
Crash.